Merhaba arkadaşlar, bugün Süper Bear oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. <laughs> Ne yapıyor Mira?
İki yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, doğru şey söylüyor. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Zilleri de zille, zille atmayı unutmayın.
Zilleri açmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Mira ne yapıyor? Nasılsın?
Yapıyorum.
İyi misin?
İyiyim. Hocam gidebilir miyiz?
Tamam gel. Yok, şeye gideceğiz. Neye gidecektik lan?
Kar Vadisi'ne.
Kar Vadisi'ne gidecektik lan abime. Belki. Kar Vadisi'nde ne yapacağız?
Oraya işte bir şey yaparız arkadaşlar.
Dur bir düşüneceğim ben. Aklıma bir şey gelmişti benim.
Arkadaşlar ben yeni yemek istiyorum.
Şu an dışarıda video çekiyor. Annem dışarı minder serdi işte. Üstünde oturuyor şu an.
Abimin peşinden gidiyorum arkadaşlar.
Niye peşinden gidiyor? Neredesin lan?
Peşinden.
Bu mu?
Buradayım.
<laughs> Karakterimin karakteri böyle.
Abi say say abi.
Kardeşimin karakteri böyle. Gel Mira yanıma. Yanıma gel. Ekrana bak.
Merhaba.
Aa, böyle. <laughs> Benimki de böyle. Süper Gold diye bir şey varmış. Babam bana dün onu aldı. Artık böyle çarkı çevirebiliyorum. Hatta bir tane çevirelim. Bakalım ne gelecek. Param iki bin. İki tane cappuccino jetonu verdi. Tamam.
Kapıcı kişi ise ay zaman.
Şuradan on altı tane jetonum var. Gel Mira, bu maç ama şeye gidiyor.
Hmm.
Koca eve.
Tamam. Evet.
Bugün bilgisayara şeyi indireceğim. Süper Bear'i indireceğim. Belki bilgisayardan da video çekebiliriz. Hadi Mira bak.
Abi bana reklam çıktı ya.
Heh. Ana cappuccino jetonu topladım. on üç, on yedi oldu. Mira nerede? Heh. Mira şurada. Reklam işareti var. Reklam çıktı şu an onda. Reklam çıktı. Neyse.
Tamam. Gelin arkadaşlar.
Mira jeton arıyoruz.
Arkadaşlar geliyorum.
Para toplasın hem. Bulabildiği kadar.
Arkadaşlar ben şu koltuğun altındaki paraları alamam. Almazdım onları. Belki
Ben koca eve gitmiş miydim lan?
Gidiyorum önce arkadaşlar.
Ne diyorsun Mira?
Hadi gidelim. Abi sıçanların yanına gidelim mi?
Sıçanları mı?
Evet.
Fare fare. Ne sıçanı?
Sıçan.
Sıçan.
Evet sıçan.
Gel gidelim.
Ama kapıyı sen al.
Kapağı ben niye alıyorum?
Çünkü
Ben jeton topluyorum. Sen al kapağı, ben öldürürüm. Mira bunlara sıçan diyor. Cadı mı fare mi sıçan mı bir şey işte.
bence geldi.
Bu arada benim canımın üç olması lazım. Reklam izlemedim. altı yazıyor. Reklam falan izlemedim. Seviyeyi yeniden başla dersem akçe ücretsiz iki, iki katına veriyor. yirmi bir daha yirmi bir kırk iki ettiği için bana ücretsiz ondan verebiliyor. O yüzden Mihra toplayabildiğin kadar para topla.
Abi öldür şunu öldür. Canım gitti bir tane ama.
<laughs> Git can al.
Yok.
Mira toplayabildiğin kadar para topla diyorum sana.
Tamam can alıyorum.
Ya ne canı, para para.
Tamam.
Para topla kızım.
Yardım et yardım et.
Neredesin?
Fare var.
Kaç kaç.
Fare var.
Şu an ben tepelerdeyim Mira.
Of.
Asıl sen neredesin?
Of. Girmeyin benim elime be. Benim bebeğim.
Gel lan gel. Lan ben para toplamaya gidiyorum.
Gel gel.
Sen de orada para falan toplarsın herhalde Mira.
Evet toplarım.
Şu koltuğun altına giremem demişti. Burada şey var çünkü.
Aman böceği. Böcek var böcek.
Tamam dedi. <laughs>
Hmm.
Baba bu videoyu izliyorsan beğen.
Abi kapı aldım.
Kapağı aldın mı?
Evet.
Kapakla ne yapacağım?
Kapakla anahtarı kurtaracağım. Anahtarı alacağım.
Arkadaşlar burada burada şurada bir şey var. Bunun gizemini bilen varsa yorumlara yazsın.
Al bakalım. Atlama.
Mira bir sessiz olsana. Buranın yorumunu e, biliyorsanız buranın ne olduğunu yorumlara yazın. Burada böyle bir biri var. Oyunun yapımcısı mı? Böyle şurada bir ayı var. Arkasında şöyle bir kart var. Üçgen, kare ve yuvarlak gibi. Ayı ve kare ve üçgen bir şeyler var.
Kapı açık seni almaya geliyorum.
Burada biri yaşıyor. Burası aslında bizim evimiz. Bizim evimizin küçük hali. elli yapalım. Sonra yeni de başlayalım dediğimde bana yüz tane verecek. Ücretsiz.
Hadi bakalım.
Kapıyı sen niye anlıyorsun?
He?
Kapıyı sen niye anlıyorsun?
Kapıyı mı?
Hayır, kapağı kapağı.
Kapağı mı? Ben kapağı ne yapacağım?
Açacağım.
Ben seviyeyi yeniden başla diyeceğim. İşte burada yüz iki veriyor. Evet de. Evet de. Tekrar başladık. Ve şimdi ay köyüne dön diyorum. Mira burada. Ne yapıyorsun?
Hayır, öyle demiyoruz.
<laughs> Ay köyüne gittik. Arkamdan şöyle ışınlı ışınlı bir şeyler geliyor.
Abi sen ya.
Buradan Backrooms'a gidebiliyoruz. Sen saklan, ben şu an sana bakmıyorum.
Ya o.
Ben buradan Backrooms'a gitmiştim. Bana da şu rozeti verdi. Göstereyim. Bunu verdi. Bir de oyunun bug'ı var. Şöyle havaya uçuyor. Dur. Şimdi bunu yaptım ya. Tam yere bakıyorum. Bakın. Böyle kafalık bir şey ortaya çıkıyor. Etrafta ışınlar var. Lan? Top var lan. Top geldi. <laughs> Top var. Top var lan. Neyse ben gidiyorum. Burada Şaki'yi bulduk bu arada. Arkamda Şaki var. Babam, ben senin baban mıyım?
Bebek, bebek var. Suyun içine girin.
Kalsın orada.
Ee, abi bak bana.
<laughs> Bebek olmuş.
Eh, eh.
Şuradan bebek olmuş. Ben şu an şuradan böyle yaptım. Ağaç oldum mesela. Kovana giremiyoruz. Ee, Kovana niye giremiyoruz söyleyeyim. Mira'da kovan açık değil. Ya Mira ayı kurtar ayı. Ne yapıyorsun? Ne yapacağız la?
Pedro, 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 Pedro.
Mira bir şey de de bir şey yapar.
Nereye gitmek istiyorum abi ben?
Denize mi?
Evet.
Ya ne yapak? Boşu boşuna böyle video mu çektik şimdi?